Arkadaşlar, bugün hepinizle birlikte Roblox'ta ne oynuyorum biliyor musunuz? Arkadaşlar, bugün YouTube Life oynuyorum ve arkadaşlar oyunu o kadar beğendim ki 2.5 milyon yaptım bile. Hatta telefonumda orijinal, bakın. Yani telefon süper zaten. 2.5 milyon. Şimdi gidelim bakalım bir şeyler var. 588 lira param var. Güçlü monitörüm var. Bir alırım herhalde. Bakın şimdi popüler olan çekeceğim. Evet, hadi bakalım. Gel. Oha, ben niye bu kadar hızlıyım? Bir dakika ya. Heh, tamam. Sen benim favori çok <clears throat> yok. Hangisini çekelim? Murder Mystery mi? Cop Center mi? Horse Simulator mi? Brookhaven mı? Adopt Me mi? Club Pet mi? Brookhaven çekelim ya. 3, 2, 1. Epic. Yoruma yazar mısınız? Epic iyi mi? Güzel, ben de oyunu çok sevdim gerçekten. Hatta popüler olan çekince çok şey geliyor böyle. Çok abone, çok para geliyor. Bir de oturduk yemek yiyeyim. Bakın. Siz oradan bakın. 1 milyonu geçti, 1 milyonu geçti. 1.3 milyon izlendi, 254 geldi. Çok az ya. Bakın arkadaşlar. Abone plaketim var. Burada da 1 milyon var. Bu sefer en son. En sondakini çekelim. Belki güzel olur. Hadi bakalım. Lütfen ya. 8.5. Ne? Aa! Arkadaşlar. Neyse. Güzel, bunu da hemen dolduralım. Çünkü hep Bir de onluk yemek yiyeyim. Süt. 722. Arkadaşlar alabiliyorum. 1 milyon fazla. 1.5, 1.6, 1.6 milyon izlendi. Bakalım kaç milyon? 3 milyonum var. Kaç milyon? 250 milyon. iPhone 250 milyon. Şunu. Uf, vay anam, vay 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 vay. Neyse. <clears throat> Ama şey telefonla da şey çekelim. Arkadaşlar biraz oyun kasıyor olabilir. 620k. Uf, aldım. Çünkü robot savaşı niye hiç olmuyor? Ha, 2 dakika kaldı. Video çeke duralım o zaman. Hadi. Koş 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 koş. Video çek. Video çek, video çek, video çek. Bir tane video yapalım. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar gelsin. Hızlı keseceğim. Gideceğim hadi. Ne kadar? Hadi bakalım kaç? Bak 1 milyonu geçti. 1.3, 1.4, 1.5, 1.6, 301. 3.4 milyonum artık. <laughs> 3.4 milyon çok değil mi ya? Arkadaşlar hemen gidelim. Bir şey alıp döneceğim. Bir şey alıp döneceğim. Neydi? Klavye miydi? Yok ya, klavye mi? Tamam bu. Ya ben 488 alacağım ya. Tamam, yaparız. Güzel. Buraya. Baksana, koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Hemen hemen hemen. Tamam hadi. Evet evet. 100 lira.
Hemen hemen. Arkadaşlar hemen keseceğim. Hemen. Hemen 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 hemen. Hızlı. Tamam. Hadi yükle ve paylaş. Koş koş koş. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Artık. Bakalım. Arkadaşlar ya çok az. Sadece iki kişi yenemeyiz ki. 4. Ben şuradan atacağım. Bravo. Ben direkt ölüyorum. Niye? Klavyeye bak. Şu ne kadar? 1.8 milyon yok. Al. Arkadaşlar bakalım 7 dakika olmuş. 8. Tamam. 1 milyon. Bitirelim. Koş koş koş. Çek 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 çek. Arkadaşlar gerçekten size de oynamanızı tavsiye ederim. Çok güzel oyun. İçeriden sesler geliyor. 7 ses. Kral. O en üstteki var ya, o en üstteki en kral. Ondan sonra arkadaşlar tablet uyarı veriyor şarjım 5 diye. Hemen yapalım biz de 75. Hızlı hızlı. 105. 8 dakika olmuş. Son bir tane daha oyunda video çekeyim, sonra bitsin. Arkadaşlar şunları da fulleyek. Hadi bakalım 1 milyondan fazla. Zaten kesin. Hadi. 5 milyondan fazla. 8. 1.8 milyon üzerinde. 4 milyon. Güzel 4 milyon. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yeah.
Ya boşuna para vereceğim şimdi ya. Dur. Bekle 35 pankek. Ya bir eksik. Olur tamam. Biz o zaman veda edeyim size. Hadi bakalım. Hayır, 1 milyon yapmaya çalışıyorum ben. 4.1 milyon yapmaya çalışıyorum. Çok hızlı basıyorum şu an. Şu abiyle de tanışalım. Bunun hesabını sor. Bakalım çok üzgünüm. Ağlar. Herkes o zaman 250 kaçacağım diyeceğim de yok ki. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.